Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Dji geçtiğimiz hafta yeni kamerası Dji Pocket 2 için bir firmware güncellemesi yayınladı. Versiyon 01020050 yazılım numarasına sahip olan bu güncelleme öyle ufak bir minör güncelleme değil arkadaşlar. Oldukça detaylı bir güncelleme olduğundan dolayı bu videoyu hazırlamayı uygun gördüm. Şimdi isterseniz gelin hep birlikte bu güncellemenin detaylarına yakından bakalım. Bu güncellemenin şüphesiz ki en büyük artılarından birisi arkadaşlar HDR video çekim özelliğinin gelmiş olması Dji Pocket 2'ye. Bu özelliğin gelmesi gerçekten güzel ama bakmış olduğumuz zaman da iki eksi yanı var arkadaşlar. Bu eksi yanlarından birisine baktığımızda, ilkine baktığımızda HDR video olarak 2.7K'da 30 FPS'ye kadar çekim yapabiliyorsunuz. Yani 4K çekim yapamıyorsunuz veya 2.7K'da 60 FPS, 50 FPS çekimler de yapamıyorsunuz. Maksimum 2.7K'da 30 FPS çekim imkanı veriyor. Onun dışında diğer bir eksisi de arkadaşlar bu HDR videonun, gerçi bunu Dji belirtmemiş ne kadar çarpanı olduğunu ve ne kadar croplandığını ama crop var arkadaşlar. Ciddi oranda bir crop yapıyor HDR video çekebilmek için. Baktığımızda benim gözlemime göre yaklaşık olarak, yalnız bu vermiş olduğum rakam tam değil, odak uzaklığını çarpı 1.7'ye kadar bir crop var diyebilirim. Bu yalnızca benim gözlemim yalnız arkadaşlar. Tam olarak hesaplamadığımı belirtmeliyim. Onun dışında HDR video çekim özelliği gerçekten de güzel arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bakmış olduğunuz zaman şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten çekim örneklerini. Bu çekim örneklerinde de görebileceğiniz üzere dinamik aralıklar gerçekten de daha derin olmuş diyebilirim. Daha detaylı olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla.
Bir diğer yenilik ise artık Dji Pocket 2 ile cep telefonuna ve Dji Mimo uygulamasına ihtiyaç duymadan hikaye modu çekimleri yapabiliyorsunuz. Ama burada yine bir ama var arkadaşlar. Bu hikaye modu için yalnızca çekim yapabiliyorsunuz. Çekim dışında bilmiş olduğunuz hikaye modlarını hazırlayamıyorsunuz. Bu hikaye modlarını hazırlayabilmeniz için yine cep telefonunuza ve Dji Mimo'ya ihtiyacınız var. Bu çekim modları neler? Bu çekim modlarına baktığınızda sola kaydırma var, sağa kaydırma var, zoom yapma, zoom out olarak zoom uzaklaştırma var ve bir de FPV modu olarak şu şekilde kamerayı oynatması var arkadaşlar. Yani bu şekilde baktığınızda güzel videolar oluşturmanızı, güzel içerikler oluşturmanızı ve aynı zamanda da cep telefonunuz ile Dji Mimo'ya bağlanarak güzel hikayeler oluşturmanızı sağlıyor ve hızlandırmış oluyor bir anlamda arkadaşlar. Yani cep telefonuna ihtiyaç duymadan hikaye modunu direkt Dji Pocket üzerinden başlandırıp sonlandıramıyorsunuz. Bu güncelleme daha henüz bunu çözmedi. Sadece cep telefonunuzdaki hikaye modlarına eklemeniz üzere video çekimleri yapmanızın önü açılmış. Ama yine de bu da bence güzel bir özellik olmuş diyebilirim. Zira hikaye moduna eklemezsiniz ama farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Yapmış olduğunuz içeriklerde, vloglarda da bunları kullanabilirsiniz ve bunun da önü açılmış diyebilirim bu şekilde. Bir diğer yeni gelen güzellik ise Creative Combo paketini satın alanların oldukça işine yarayacak diyebilirim. Zira Creative Combo paketinde çıkan, ekstradan çıkan farkındaysanız arkadaşlar standart pakette çıkmayan alta takılan her şey dahil bir kapağı var. Bu her şey dahil kapakla farkındaysanız arkadaşlar isterseniz işte mikrofon takıp aynı zamanda da tripod bağlayabiliyordunuz. Ve bu şekilde tripod bağlayarak aynı zamanda da mikrofon bağlantısı yapabilmenizin önü açılmıştı. Aynı zamanda tabii kablosuz bağlantı aparatı olarak da adaptörü olarak da kullanılabiliyordu. Şimdi arkadaşlar bu son gelen güncelleme ile birlikte her şey dahil kapağını taktığınızda, bu combo paketi satın alanlar için söylüyorum. Her şey dahil kapağını taktığınızda artık bundan sonra Dji Pocket 2'ye kulaklık takabileceksiniz ve böylelikle yapılan çekimin sesini dinleyebileceksiniz kulaklıklarda. Bu gerçekten de çok güzel bir özellik olmuş. Özellikle combo paketini satın alanların yüzünün güldüğünü görür gibi oluyorum şu anda. Yalnız burada onu da söylemek istiyorum ki bu modun aktif olması için, yani kulaklık modunun aktif olması için ve yapmış olduğunuz çekimlerin seslerini duyabilmeniz için arkadaşlar çekim anında Pro modun aktif olması gerekiyor. Yani mutlaka Dji Pocket 2'nin Pro modunda çekim yapmanız gerekiyor. Otomatik modda olduğunda kulaklıktan ses duyamayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu hatırlatmak istiyorum. Yalnızca Pro modda olduğunda kulaklık takarak yapmış olduğunuz çekimlerin sesini dinleyebilirsiniz.
Çok güzel bir özellik daha geldi. Mini kontrol çubuğu ile kullanıldığında gimbal'ı kilitleme yeteneği eklendi. Gimbal'ı kilitlemek için mini kontrol çubuğundaki sağ düğmeye basılı tutmamız gerekiyor ve basılı tuttuktan sonra da kilit aktif oluyor arkadaşlar. Ekranda da kilit resmi beliriyor zaten. Ardından kilidi açmak için ise tekrar aşağıdaki kayıt tuşunun yanındaki tuşa bir süre basılı tutmak yeterli oluyor. Bir diğer yeni gelen güzellik ise DJI'nin Pocket 2 ile çekmiş olduğunuz görüntüleri indirirken, cep telefonunuza indirirken arkadaşlar boyutunu ayarlayabilmeniz. Yalnız bunun için de DJI Mimo'nun 1.5.8 veya daha üzeri bir sürüme sahip olması gerekiyor. Bir diğer yenilik ise arkadaşlar bundan sonra Dji Pocket 2'nin açılması gerçekten daha da hızlandırılmış diyebilirim. Bakmış olduğunuzda daha önceki haline baktığınızda daha doğrusu öncelikle size dönüp bir selam veriyordu. Daha sonra geriye dönerek çekime hazır hale geliyordu. Şimdi şu anda ise hemen direkt size dönerek selam veriyor ve çekime direkt hazır hale geliyor. Yani size dönük olarak çekime hazır hale geliyor. Kayda başlamaya hazır hale geliyor diyebilirim. Bunun da özellikle yine Vlog çekimi için düşünenlerin, bu kamerayı Vlog çekimi için satın almayı düşünenlerin oldukça işine yarayacağını ve hoşuna gideceğini söylemeliyim. Zira kamerayı artık bundan sonra şu şekilde mesela açtığınızda hemen direkt size doğru hazır hale geliyor ve böylelikle de daha hızlı şekilde çekim yapabiliyorsunuz video çekimi olarak. Bir diğer yenilik ise arkadaşlar benim de gerçekten ihtiyaç duyduğum, dikkatimi çeken ve keşke şöyle yapsaymış demiş olduğum bir şeyi DJI'nin görerek yapmış olması, güncellemeyle düzeltmiş olması diyebilirim ve gerçekten de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu da diyelim ki Pocket 2 ile çekim yaptınız ve kapattınız. Kapattıktan sonra haznesine yerleştirmek istiyorsunuz ama haznesine yerleştirirken kamera tabii ki kendini bırakıyor. Gücü kesiyordu tamamen. Çok erken kesiyordu gücü ve şu şekilde mesela şöyle yaklaştırayım size de görün. Bu şekilde kamera gimbal'ı biraz yan duruyordu ve yan durduğu zaman da haznesine yerleştirmesi açıkçası biraz sıkıntı oluyordu. Elle düzelterek şöyle dikkatlice yerleştirmek gerekiyordu. Bu son gelen güncelleme ile birlikte artık Dji Pocket 2'nin kapanış süresi uzatılmış arkadaşlar. Dji Pocket 2'yi kapattığınızda, diyelim çekim yaptınız, kapattınız. Kapattıktan sonra daha uzun süre kamera haznesine yerleştirmeniz için sabit şekilde kendisini tutuyor ve böylelikle de çok rahatlıkla alıp hazneye yerleştirebiliyorsunuz. Yani bu güncelleme aynı zamanda kameranın yazılımını geliştirdiği gibi kameranın haznesine konulmasını da kolaylaştırmak adına bir yenilik içerdiği için gerçekten de hoşuma gitti diyebilirim. Bir diğer yenilik ise arkadaşlar özellikle combo paket satın alanların işine yarayacak olan bir güncelleme yine anti parazit yazılımı güncellenmiş kablosuz mikrofonlar için. Böylelikle kablosuz mikrofonlarda bundan sonra daha parazitsiz sesler kaydedebilecekler combo paketi satın alan arkadaşlar.
Diğerlerine bakmış olduğumuzda arkadaşlar güncelleme genelde küçük ufak hata düzeltmeleri de içeriyor aynı zamanda ve bu bağlamda bakmış olduğumuzda benim gerçekten hoşuma gittiğini söylemeliyim bu güncellemenin. Hani gerçekten bu kimsenin dikkat etmemiş olduğu, bu az önce söylemiş olduğum gibi kamerayı haznesine yerleştirirken ki dik durmasını sağlaması açısından bu güncellemeyi bile vermiş olmaları gerçekten de bu kameraya özen gösteriyorlar diye düşünmemi sağladı benim arkadaşlar. Bunun dışında bu videomuzda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Yine de sorularınız olursa bu kameralar hakkında ve güncelleme hakkında bana yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.